Herkese merhaba. Biliyorsunuz herkesin dilinde bu parayı neden TOGG'a vereyim? TOGG yerine Tesla alırım var. İşte TOGG'a parasını verip kullanan vatandaşlar. Şurası silme TOGG. Bakın TOGG bir. Yani fake değil, TOGG. TOGG iki. TOGG üç. dört. beş. altı. yedi. TOGG kaynıyor, TOGG. Böyle bir şey yok. sekiz. dokuz. TOGG plakalı hem de bak. on. Ne olmuş buna? on bir. Trafik polisi bile kullanıyor. on iki. on üç. on dört. Her yer. on beş. on altı. on yedi. on sekiz. on dokuz. yirmi. yirmi bir, yirmi iki. TOGG kaynıyor. yirmi üç, yirmi dört. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. yirmi yedi tane. Bir de diyorsunuz ki sokaklarda TOGG yok. Var abicim, var.